Merhaba.
Bugün ameliyatınızın kaçıncı günü?
Bir yılı geçirdim. Bir yıl bir ay. yüz yedi kilo. Şu anda altmış dört kiloyum. Bir yılda kırk kilo verdim. Yaşım elli iki. elli iki yaşındayım. Bir yıl önce ameliyat oldum. Ama şu anda sorursanız kaç yaşta hissediyorsunuz? otuz beş gibi hissediyorum kendimi. Aşırı kilomdan, yürüyüşlerimden, terlemelerimden devam ediyordu. Sürekli kilo almaya başladım. Dur diyemiyordum kendime. Yedikçe yesim vardı. Sonra bir anda karar verdim. Ameliyat olmak istedim. Araştırdık. O şekilde karar verdik. Kızım en büyük destekçimdi. Kızım araştırdı sağ olsun. Onur Hoca'yı araştırdık. Olursan anne, Onur Hocam yapacak ameliyatını. Kızım da sağlıkçı olarak Onur Hoca'ya güvenerek ameliyat olduk. Ameliyat sonrası sürecim ilk on beş gün biraz zorlandım. Ondan sonra bir daha yavaş yavaş sıvılara, yavaş yavaş katılara, az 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 her şeyi bir daha yemeye başladık yavaş yavaş. Şu anda her şeyi hemen hemen yiyorum. Kontrollü bir şekilde. Hiç bırakmadık, bırakmadık birbirimizi. Sürekli itibat halindeydik hocamla, diyetisyen hanımla. Sürekli takip dedik. Bir yıllık sürecimiz vardı. Bir yılı geçti. Hala devam ediyoruz. Ameliyattan sonra, çıktıktan sonra diyetisyene geldik. Programlı şekilde. Diyetisyenin verdiği şekilde beslenmemiz devam etti. Hala da devam ediyor. Miray Hanım'dan yardımcı oluyor, destek alıyoruz sürekli. Sıkıştığımız zaman yani bir şeyde sor, tekrar yardımcı oluyor. Sorduğumuz soruların her şey, hepsine cevap alabiliyoruz Miray Hanım'dan, doktorumuzdan aynı şekilde. Keşke daha önce olsaydı. Çok memnunum, çok rahatım. Hareketlerim değişti. Yürümem farklı, yatmam farklı. Her şeyim çok farklı yani. Her şeyim çok güzel. Yorulmuyorum, terlemiyorum. Bir daha ameliyat ol- olmam gerekiyorsa bir daha, bir daha Onur Hoca'yı seçerim. Onur Hoca'ya çok güveniyorum. Herkese Onur Hoca'yı önerebilirim. Güzel şeyler zaman alır ama güzel olur.
Güzel oldu. Kapatmayayım mı, kalsın mı açık şimdi?
Bence de kalsın.
<laughs>
<laughs>